Dördüncü teknik direktörüyle çıktı Beşiktaş bu sezon Serdar Topraktepe ile. E, nasıl buldunuz Beşiktaş'ı, eksiklerini ve e, gençlerini?
Beşiktaş'ta sezon başından beri e, bir problemler yaşanıyordu. Şenol Hoca ile başlamıştı. Üçüncü, dördüncü Serdar'a da tut diye verdiler herhalde. Hemen önümüzdeki Kasımpaşa maçı yanılmıyorsam oraya teknik yeni bir teknik adamla çıkmak istiyorlar. Oynanan oyunlara bakacak olursak bugün kendileri de söyledi esasında, Feyyaz maçtan sonra çok iyi mücadele etti takımımız dedi. Hakikaten iyi mücadele ettiler. Ama sezon başı şampiyonluk parolasıyla çıkan bir takımın iyi mücadele etmesi değil, iyi oyununu konuşmuyor, konuşuyor olmamız lazımdı. Bugün baktığımız zaman maçı kazanan bir Beşiktaş. Hakikaten iyi mücadele eden bir Beşiktaş. Ama bazı oyunculara da burada değinmeden geçmemek lazım. Ben ilk Semih'i altyapıdan beri tanıyorum zaten. Devamlı şekilde oynamasından yanaydım. Süre bulmasından da yanaydım. Bizi izleyenler veya seyredenler diyelim e, az çok buna şahit olabilirler. Semih hakikaten bence Beşiktaş'ın önemli futbolcularından biri. Gelecekteki santrafor adaylarından bir tanesi. Ve ben çok daha ileri gideceğine inanıyorum eğer o şansı bulabilirse. E, Kaleci Mert'le ilgili bir şey söylemeye lüzum yok. Allah nazardan saklasın. Yani bugün Beşiktaş iyi mücadele etti, galibiyeti hak etti ama doksan artı üçte Gulam'ın o kullandığı frikiyi öyle bir çıkardı ki yani evet, hakikaten benim diyen kaleci zor çıkarır. E, Mert'in istikrarına da şapka çıkarmak lazım. Ben bu süreçte Beşiktaş'ın fazla iddiası kalmayan bir süreçte ligde, Avrupa'dan zaten yok. Ligde de fazla bir iddiası yok. Demir Ege'nin, Yakup Arda'nın biraz daha fazla şans bulacağına inanıyorum. Eğer şu anda bir teknik adam problemi yaşanıyor. Eğer Serdar Hoca ile devam ederse bu oyuncular zaten Serdar Hoca'nın e, kadrosundaki oyuncular biraz daha fazla şans bulabileceğini düşünüyorum. Ama Beşiktaş'taki problemler e, kolay kolay halledilecek gibi durmuyor. Yani şu anda hala teknik adam adayları yedi sekiz tane teknik aday sayıyoruz. Ligin ilk yarısı bitmiş. Yani bir maç sonra bitiyor. Normalde devre arasına giriyorsun. Hala teknik adamla uğraşıyorsun. Bunun dışında beş tane oyuncuyu kadro dışı bırakmışsın. Bu beş tane oyuncunun geleceği ne olacak? Hala soru işareti. Çünkü bunu gelecek teknik adama bırakmak istiyorsun. Gelecek teknik adam kim? Şu anda ortada yok. Peki transfer süreci ne olacak? Gelecek teknik adam önce teknik adamla mı imzalayacaksın yoksa transferleri mi yapacaksın? Hemen iki hafta sonra transfer mevsimi başlıyor. Ee, herkes transferleri de merak ediyor Beşiktaş'ta. Ee, süreç kolay bir süreç değil.
Evet.
Hakikaten e, zor bir süreç. Allah kolaylık versin. Yani bugün alınan e, galibiyette günü kurtardı.
Bu e, devre arasını daha rahat geçireceksin diyebiliriz.
Evet. Şimdi Feyyaz Uçar'ın maç sonrasındaki açıklamalarını birazdan ekrana getireceğiz. Ee, adaylar arasında Sergen Yalçın da var dedi ve bu da tabii ki bir tartışma, bir heyecan yarattı. Onu birazdan ekranları getireceğiz ama e, teknik direktörü konuşmadan önce Serdar Sarıdağ sorayım. Beşiktaş'ın en golcü oyuncusu Colley. Bu rakam herhalde, bu istatistik bazı şeyleri göz önüne seriyor değil mi?
E, tabii canım, yani şimdi orada e, se, senin gol beklentisi yüksek e, olan oyuncularından daha fazla gol attı ama tabii ama duran toplar, e, işte köşe vuruşları, e, o organizasyonlarda da çok iyi rol aldı gerçekten.
Bugün de gol attı Semih'le birlikte. Abu Bakar'dan bile fazla.
E, büyük takımlarda, hemen hemen bütün takımlarda böyle duran top organizasyonlarında stoperlerini veya e, işte hava toplarında etkili isimleri kullanabilirler. Ama yine de iyi bir oran bir savunma oyuncusu için. Ee, hani derler ya gol bölgelerinde çok tehlikeli bir stoper diye.
Bir tane de sayılmadı.
Hakikaten.
Pendikspor maçındaki de sayısı altı olacak. Avrupa'da da var. Onu da belirtelim. Ee, Dinamo Kiev maçıydı deplasmanda. Yani yedi oluyordu neredeyse.
Yani aslında şuraya baktığınızda hani Colley'i bir kenara e, alalım e, grafikte. E, Chamberlain, Aboubakar, Cenk Tosun, Muleka. Hani ona baktığınızda pozisyon açısından e, yeteri kadar e, üretken bir takım olmadığını çok daha rahat görüyoruz. Hani çoğu oldu da işte kaçırdılar da ancak bu kadar attılar gibi bir durum da yok ortada. Aksine Mert Günok olmasa e, çok daha vahim durumlarda olabilirdi bazı maçlarda. E, ama Colley'in tabii ki bu performansı e, hücum anlamında, e, ofans anlamında bir katkı sağlıyor. Fakat savunma anlamında hiçbir stoper büyük takımdaki istatistiklere yetişemiyor. E, o e, şeyi göremiyoruz.
Evet.
Hani devre arasında da söyledik. Özellikle Bailey bugün kadro dışı. E, Lyanco'nun alınmama nedeni M R makinesinin ondaki sakatlığı tespit etmesi, ilerideki risk doğurabilecek bir sakatlığı tespit etmesi. İşte o M R makinesi Bailey'i tespit edemedi mesela. Top, topluyorsun, bütün stoperlerden en iyisi Necip çıkıyor. İşin o tarafına da bakmak lazım. Tamam, adam attı beş tane. O da oranın bir parçası. Yine de eldekilerin en iyisi e, Amartey'i orta sahada, yani stoper kadrosunda yer alan Amartey'i bugün orta sahada denediler.
Evet. Bugün müthiş bir asist yaptı. Çok güzel bir <laughs> asist yaptı rakibe gerçekten Amartey.
Ama onlar da artık yani o da nasıl bir kısmetsizlikse. Fakat başrolde olunca e, yine mi Amartey'di? Tabii onu kasıtlı yapmadığını söyleyebiliriz ama gitti adamın önüne düştü.
Evet, ama her maç illa bir gollük hata yapıyor.
Yapıyor. Buna hata diyebiliyor muyuz? Bilmiyorum. Bu da tam bir kısmetsizlik. Fakat dediğin doğru. Genele vurduğun zaman Mert Günok e, çok tepki gösterdi ona. Hatta Amartey ve Bailey ikilisinden dolayı herhalde e, bir maçta kırmızı kart görmüştü. Galatasaray maçıydı galiba.
Mert, evet.
Mert değil mi? Ee, yani savunma kırmızı kartı o. Savunmanın neden olduğu kırmızı karttır aslında o. Çünkü adam açılmak zorunda kaldı. E, tabii bu savunmanın e, kötü gidişatı takım savunmasını da olumsuz etkiledi. E, aslında en önemli problemlerden biri, üç dört senedir Beşiktaş'ın yaşadığı en ciddi problemlerden biri. Elbette kazanmak önemli. Fakat Amartey'i orta sahada görmek, işte Semih Muleka'nın yanında görmek, e, oyun tarzındaki hafif değişiklikler, hani o kadar kötü bir gidişat olmuş ki oradaki hareketlilik bile biraz umutlandırdı Beşiktaş taraftarını elbette. Ee, özellikle ilk yarıda. Fakat e, hocamın da dediği doğru, kaliteli bir oyun henüz yok. Öyle hemen de olmaz. Ben düşünüyorum gelen hocan, hoca, e, gelecek olan hocanın nasıl bir ortam, nasıl bir kadro. Eğer o sorunları çözmezsen, Guardiola da getirsen, Mourinho'yu da getirsen, o da çok ciddi, onlar da çok ciddi sıkıntılar görecek.
Evet.
Tabii canım bugün kesin yani
Gelen hocanın Allah yardımcısı olsun. Eğer böyle kalacaksa kadro. Ama benim duyduğum on numara diyebileceğim ofansif oyuncunun iyi bir isim olduğu yönünde. Öyle bir duyum geldi. Bugün hatta.
Serdar iyi bir takımın on yedi maçta on yedi maçta yirmi üç tane gol yemiş Beşiktaş.
Bu, bu önemli transfer, bunu konuşacağız.
on yedi maçta yirmi üç çok yüksek bir rakam. Yani bu yediğin gollerle zaten gidemezsin. Yani Beşiktaş
Normalde sezon boyunca anca
bu kadar anca. Anca bu kadar yemen lazım. Ya işte, maç başına maç başına bir nokta iki falan yiyorsun.
Hayır şimdi Gökhan Hocam şimdi yirmi beş tane atmış, beşi Koli'nin. Doğru mu?
E doğru.
yirmi üç tane yemiş. Kaçı Koli'nin?
Hmm.
Yok kaçı Colin, kaçı Amartey falan değil.
Yani ad- adamın yani hayır.
As, asıl görevi stoper
Yani zaten
Ata, asıl, asıl görevi
aslında. O,
zaten
orada olması.
onu yapmamış.
O adam yani o şey görevi yani.
yok yok. Zaten za, ya defansta bir e, bir dörtlü yok ki, sabit bir dörtlü yok. Yani Beşiktaş'taki gelen Beşiktaş'ta gelen hocayı ne bekliyor biliyor musun?
sürekli değişen bir dörtlü var önünde.
Beşiktaş adına bugün ne güzeldi. yüzüncü yıl formaları, Semih'in gösterdiği performans hakikaten daha da ileri gidecek. Peşine Mert'in o son dakikada çıkardığı inanılmaz top, maçın kazanılması ve mücadele ediyor. Yani baktığın zaman başka bir şey yok. Günü kurtardın şu anda.
Bir de o tribünde dans eden arkadaş da bayağı bir renk kattı.
Sadece günü kurtarıyorsun.
Gördünüz mü onu?
O, o iyiydi. Yani devre arası bayağı iyi dönüyordu da.
<laughs> Onu gördünüz mü Levent abi?
Ama
O
Sosyal medyaya düştü zaten.
şimdi şimdi işte evet.
son hareketi yapmasa iyiydi de o.
Şimdi Beşiktaş'ta
<laughs> Keşke olsa da göstersek.
Acaba kime yapıyordu onu?
hakikaten problemler.
Konuşalım bunu.
Hakikaten problemler yani kolay değil. Şu anda yönetimin işi hakikaten kolay değil.
Evet.
Gelen teknik adamın ya konuşuyorlar. Bir sürü teknik adamla konuşuyorlar ama herkes kaçmaya yer arıyor gibi. Yani gelmeyi düşünen çok az var. Sen bunları
Sen teknik adam olsan sezonun devamında Semih'le devam eder misin?
ederim.
Tek Semih'le.
Tek Semih'le değil tabii ki. Ama benim ilk alternatif bak.
Bugün
Şimdi buradaki gençlerin potansiyeli önemli. Herkes diyor ki gençlerle oynarım, gençlerle oynarım. Beşiktaş'a gelen hiçbir hocanın gençlerle oynama şansı yok. Kim gelirse gelsin. Ama Semih burada oynar. Semih maçın yetmişinci dakikasına kadar çok iyiydi. Ondan sonra bir yorgunluk gösterdi. O ara top kayıpları başladı. yetmişten sonra kenara gelebilir.
Ha, benim sorum şu yani, bir yabancı hoca da gelse, Sergen Hoca da gelse sabit bir santrfor ister.
Demir Ege, he. Semih, şimdi Demir Ege süre alacak bak.
Yani iyi bir santrfor ister.
Bir orta saha ister.
Demir Ege süre alacak. Evet. Emrecan Terzi Masuaku varken Masuaku oynar. Ama bir şey olduğu zaman Emrecan Terzi'yi her zaman kullanabilirsin. Yakup Arda diye bir çocuk var bak. Bu hepsi Serdar Hoca'nın bildiği çocuklar. Çocuk çok süratli. Burak Hoca'nın kullandığı çocuktu. Yakup Arda sakatlandı, bekliyor. Enteresan bir oyuncu. Ama görmek lazım. Sahada sen çıkıp ben gençlerle oynayıp bundan sonra hiçbir iddiamız yok deyip dördünü birden aynı anda oynatırsan hiçbir hoca dayanamaz Beşiktaş'a. Sezon sonuna kadar sekiz hoca görürsün bu sefer.
Ve o gençleri de kaybedersin.
Ben işte devre arasında dedim ya, Serdar Topraktepe dört. Yeni gelecek beş değil mi?
beş.
beş rekor.
Umarım beşte kalır dedik.